İstanbul'da bir kadın sürücü sürücü kursuna gidiyordu. O kursta tanıştığı bir kişi yanına geldi. Direksiyon eğitimi teklifinde bulundu. Kadın öneriyi kabul etmedi çünkü kendisine saplantılı bir şekilde aşıktı. Ve reddedilen o kişi daha da ileri gitti. Kocasının aracına kurşun yağdırdı.
Teklifte bulundu, reddedilince tehdit ve hakaretler yağdırdı. Bununla da sınırlı kalmadı. Kadının eşinin aracına böyle kurşun yağdırdı.
Bir el attı, ondan sonra tekrar attı.
Sarıyer'de yaşandı silahlı saldırı. Sürücü kursuna giden kadının başı bir süredir saplantılı aşığıyla dertteydi.
Genç kadın sürücü kursuna gidiyordu. Saplantılı aşık onun yanına geldi. Özel eğitim teklifinde bulundu. Ancak kadın teklifi kabul etmedi. Bunu kendisine yediremeyen adamsa bu kez kadını telefonla arayarak tehdit ve hakaretlerde bulundu. Hatta genç kadından para bile istedi.
Tehditlere dayanamayan kadın telefon hattını değiştirdi ama o genç kadının peşini bırakmadı.
İşte o saplantılı aşık motosikletle kadının oturduğu sokağa geldi. Evin etrafında bir tur attı, keşif yaptı. Doğru zaman gelince de harekete geçti.
Önce havaya ateş açtı, sonra da kadının eşinin aracını hedef aldı.
Kadının eşinin aracı sokakta park halindeydi. Saldırgan geldi. Tabancasıyla o araca kurşun yağdırdı.
İhbar üzerine polis çalışma başlattı. Güvenlik kameralarını inceledi. Saldırganın kimliğini tespit etti. Polis kısa sürede saldırganı yakaladı. Polislere ben polisim dedi ama polis değil şoför olduğu ortaya çıktı. Gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklanıp cezaevine gönderildi.